Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızla dün de bugün de sahadayız. Yapmış olduğumuz çalışmaları bizatihi yerinde inceliyor. Yapılması gereken konularla ilgili istişarelerde bulunuyor. Sorunlarla karşılaştığımızda da bunun süratle çözülmesi konusunda koordinasyonu sağlıyoruz. Vatandaşlarımız şundan emin olsunlar ki vatandaşlarımıza sıcak yuvalarına kavuşturmak için gece gündüz çalışacağız, çalışıyoruz. Bu kapsamda dün de hepinizin bildiği gibi Malatya merkezi gezdik. Birkaç ay içerisinde yaklaşık sekiz bin konutu Malatya merkezinde teslim etmiş olacağız. Burada da yine Yazıhan'da da gördüğünüz alanda arkadaşlarımızın bana ifade ettiğine göre Kasım ayı içerisinde teslim etmeyi burayı da planlıyoruz. Ayrıca çelik evleri biraz önce sizlerle birlikte izledik, gördük. Onları da bir ay gibi kısa süre içerisinde yine vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı planlıyoruz.